Yayınlanan ilk bölümüyle merak uyandıran Ömer dizisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ömer babasından yediği tokattan sonra sabah namazı için camiye gider. Aynı saatte spor yapmak için ayakta olan Gamze Ömer'in sesini dinler ve çok beğenir. Ömer babasına tavırlıdır. Babası arayı düzeltmek istese de Ömer mesafeli tavrını korur. Fırına giden Ömer ekmek sırasında Gamze ile karşılaşır. Fakat Reşat Gamze'yi tersleyerek Ömer'i oradan uzaklaştırır. İki kardeş arasındaki buzlar da yavaş yavaş erimeye başlıyor gibidir. Babası Ömer'i tekrar Gamze'ye açılmadan önce bu işe bir son vermesi konusunda uyarır ve en kısa zamanda Ömer'i hayırlı bir kısmetle evlendirmek ister. Gamze'nin annesi Gamze'nin yan dairede oturmasına izin verir. Ancak kendi sözünden çıkmaması şartıyla. Fakat yan dairede kiracıları Nisa oturuyordur. Önce onu evden çıkarmaları gerekir. Nisa ise hala kocası Hakan'a ulaşmaya çalışır ama telefonlarına yanıt alamaz. Bunun üzerine kocasının çalıştığı et tesisine gider. Fakat bu firmadan kimsenin Rusya'ya gönderilmediğini öğrenir. Hakan'ın başka bir iş arkadaşından Hakan'ın bir kadınla kaçtığını da öğrenir. Ama hala kocasına bunu konduramaz. Okulda öğrencilerin hazırladığı şaka Ömer'i kızdırır. Kim yaptı bunu diye sorunca parmaklar Tuna'yı işaret eder. Ömer babasının etkisinde kalıp tam Tuna'ya tokat atmaya hazırlanacakken birden ne yapıyorum ben diye kendine gelir ve tokat yerine Tuna'ya gofret uzatır. Bu hareketiyle Ömer'in babasının zihniyetinden çok daha farklı olduğunu görüyoruz. Okul çıkışı Gamze ve Ömer yeniden karşılaşır. Birlikte sahile bir şeyler yemeye giderler. Ömer Kız Kulesi hakkında Gamze'ye anlattığı hikayeyle spoiler olarak aşk engel tanımaz mesajını verir. Sahilden kalktıklarında neredeyse Gamze'ye araba çarpacaktır. Ömer Gamze'yi kurtarır. Reşat Ömer'i tanıştıracağı kıza hediye almak için alışverişe çıkarır. Reşat hediye olarak halı almaya karar verir. İşleri bittikten sonra Ömer arkadaşı Tahir'le dertleşerek içini döker. Bu sırada ablası Nisa ile karşılaşır ve kocasının durumunu sorar. Nisa Ömer'e kocasının Rusya'ya gittiği konusunda yalan söyler. İlk fırsatta da parayı geri vereceğini söyler. Evde ise kardeşlerine bakmak zorunda kalan Nisa'nın büyük kızı bebek kardeşini bir türlü susturamaz. Bebek meme istiyordur. Çaresiz kız kardeşine kendi göğsünü verir. Nisa perişan halde eve döner. Kızına da gerçekleri anlatmaz ve kızının yaptığı davranışı da öğrenince oldukça sarsılır. Gamze kendisine borç takıp boşandığı kocasına ulaşmaya çalışır ama telefonlar cevap vermez. Sinirleri boşalan Gamze ağlamaya başlar. Gamze yan daireye taşınacağı haberini Nisa'ya verir. Nisa'nın kontratı bir ay içinde sonlanacaktır. Nisa'nın evi boşaltmaktan başka çaresi yoktur. Bu haberle birlikte hepten yıkılır. Fakat en sarsıcı darbeyi para dolu çantayı bulamayınca yaşar. Bütün odanın altını üstüne getirerek sinir krizi geçirir. Buna rağmen hala kocasının parayı alıp kaçtığına inanmak istemez.
Ömer'in bütün ailesi Ömer'i evlendirmeye can atar. Ömer bu durumdan oldukça rahatsızdır. Yemekle birlikte kendi elini de yakar. Hava almak için dışarı çıkan Ömer yeniden Gamze ile karşılaşır. Gamze Ömer'in yanmış eline merhem sürer ve elini sarar. Ama Ömer'in elinden çok kalbine merhem olur. Gamze Ömer'e hayranlık duyduğunu ve onu takdir ettiğini itiraf eder. Ömer Gamze'nin de bir derdi olduğunu anlar ve o da Gamze'ye merhem olmak ister. Fakat Gamze'nin ablası muhabbetlerini böler. Ömer'le ikisini baş başa görünce kardeşini el alem yanlış anlar diyerek uyarır. Ömer cami çıkışı abisiyle kadınların şort giymesi ve çalışması konusunda çatışan görüşleri yüzünden tartışır. Ömer çaresizce kalbi ve aklı arasında doğru yolu bulmak için Allah'a sığınır ve ettiği dua babası tarafından duyulur. Ertesi gün Ömer'in evleneceği kızla tanışmaya gitmesi gerekir. Bu sırada Gamze ve Tuna Ömer'e bisiklete binmeyi öğretmek için sahilde beklerler. Ömer ne kadar yanlarına gitmek istese de Reşat Ömer buluşmaya gidene kadar peşinden ayrılmaz. Fakat beklenmedik şekilde Ömer'le evlendirmek istedikleri kız buluşmaya gelmekten vazgeçer. Ömer mutlulukla Gamze'lerin yanına sahile gider. Gamze Ömer'e bisiklete binmeyi öğretirken ikilimiz yakınlaşır. Gamze'nin sahilde kocasından aldığı telefon mutlu anlarını gölgeler. Gamze ağlayarak Ömer'e içini döker. Ömer Gamze'nin yaralarını sarmak ister. Ertesi gün Ömer Gamze'yi akşam buluşmaya davet eder. Bu sırada Reşat Gamze'nin çalıştığı yere gelir ve Gamze'yi Ömer'den uzak durması konusunda uyarır. Gamze ne kadar tereddüt etse de yine de onu bekleyen Ömer'in yanına gider. Ömer bu buluşmada Gamze'ye karşı duygularını itiraf eder. İkisi de çok heyecanlıdır. Fakat bu sırada buluşmanın ortasına Reşat bomba gibi düşerken bölümümüz sonlanır. Acaba Ömer ve Gamze aşkları uğruna bütün engellere göğüs germeyi başarabilecekler mi? Gelecek bölümde görüşmek üzere.